Eşeyli üreme tanımı mayoz ve döllenme olaylarına dayalı üremedir. Aşamaları mayoz bölünme, üreme hücreleri oluşturuyor. Döllenme, bu üreme hücreleri birleşiyorlar. Gelişme, daha sonra mitoz bölünme sonucu hem hücre sayısını artırıyorlar, vücut oluşuyor, hem de farklılaşma sonucu vücudun birbirinden farklı organları oluşmuş oluyor. Eşeyli üremede çeşitlilik kaynakları crossing over, homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitler arasında parça değiş tokuşuydu. Buradan bir çeşitlilik geliyor. Homolog kromozomların ayrılması anafaz 1'de oluyordu. Oradan bir çeşitlilik geliyor. Bu iki tanesi mayoz sırasında oluyor. Genlerin gametlere rastgele dağılması bir kombinasyon oluşuyor. Gametlerin rastgele birleşmeleri bir başka kombinasyon oluşturuyor. Bu ikisi de döllenme olaylarından meydana gelen çeşitlilikti. Yani toplam 4 tane kombinasyon oluşturmuş oluyor. Eşeyli üremenin şemasına baktığımız zaman dişi bireyde mitoz sonucu yumurta ana hücresi iki tane yumurta ana hücresine dönüşüyor. Bir tanesi yerine koyuluyor, bir tanesi mayoz bölünme geçiriyor ve erkek bireyde de mitoz sonucu sperm ana hücresi iki tane sperm ana hücresine dönüşüyor ve bir tanesi yerine koyuluyor, bir tanesi de mayoz bölünme geçiriyor. Mayoz sonucu yumurta ana hücresinden yumurta hücresi oluyor. Bakın kromozom sayısı yarıya indi. Sperm ana hücresinden mayoz sonucu sperm oluşuyor. Yine kromozom sayısı yarıya indi. Spermin çekirdeği ile yumurta çekirdeğinin birleşmesine, bunların birleşmesine döllenme diyoruz. Döllenme iki çeşittir. Dış döllenme suda gerçekleşir ve 3 tane adaptasyonu vardır. Çok sayıda üreme hücresi üretme, aynı yere aynı zamanda bırakmadır ve bir başka döllenme çeşidi de dişi vücudunda olur. Buna iç döllenme diyoruz. Bunun da adaptasyonu yumurta sayısının azaltılmış olmasıdır. Döllenme sonucu zigot oluşur. Zigot döllenmiş yumurtaya diyoruz. Hiç durmadan bölünmeye başlar. Buradaki bölünme tabii ki de mitoz bölünmedir. Genetik yapısını değiştirmeden hücreleri çoğaltıyor. Ama burada bir de gelişme görüyoruz. Büyüme ve gelişme diyoruz çünkü. Gelişme bu hücreler belli bir dönem sonra o hücrelerin genetik yapısının bazı farklı yerlerini okumaya başlıyorlar. Buna aktifken pasifken farklılaşması diyoruz ve böylece o canlının organları, dokuları oluşmuş oluyor ve böylece yeni bir canlı oluşmuş oluyor. Kitabınız eşeyli üremeye örnek olarak çiçekli bitkileri vermiş. Çiçekli bitkilerin üreme organı çiçektir. Bu karşınızda gördüğünüz çiçek Tam bir çiçektir. Yani hem üzerinde dişi organ var hem de üzerinde erkek organ var. Buna biz tam çiçek, hermafrodit çiçek, erselik çiçek diyoruz. Bazı çiçeklerde sadece dişi organ olur. Ona dişi çiçek diyoruz. Bazı çiçeklerin üzerinde sadece erkek organ olur. Buna da erkek çiçek diyoruz. Dişi organın tepecik kısmı var. Polenin gelip tutunduğu yer. Dişicik borusu var. Polen yolu diyebiliriz. Ve yumurtalık var, ovaryum. Burada yumurta oluşuyor mayoz sonucu. Erkek organın başçık kısmında polen oluşuyor. Bugünün poleni yarının spermidir. İçinde potansiyel olarak sperm bulunduruyor ve da bu polenlerin dişicik tepesine taşınmasına tozlaşma diyoruz. Tozlaşma inorganik yollarla da olabilir. Yani su, rüzgar gibi faktörlerle, organik yollarla da olabilir. Yani böcekler gibi canlılarla da olabilir. Bu dişicik tepesine taşındıktan sonra polen sperme dönüşüyor ve yumurtayı döllüyor. Yumurta döllenme sonucu zigotu oluşturuyor. Zigot tohumu oluşturuyor. Tohum meyveyi oluşturuyor bazı bitkilerde ve böylece bu tohum toprağa düşüyor. Uygun sos ortamında, sıcaklık, oksijen, su değerlerinin optimal olduğu bir ortamda çimlenip gelişerek yeni bir bitkiyi oluşturmuş oluyor. Bir çiçekte çanak yaprak var bakın. Çanak yaprak fotosentez yapar, yeşildir. Yani çiçekte fotosentez yapılmaz demeyin lütfen. Taç yaprakta renkli kokuludur. Böceklerin dikkatini çeker ve böcekler o çiçek senin bu çiçek benim gezerken bilmeden mutalis bir ilişkiyle tabii tozlaşmaya yardımcı olmuş olur. Özetlersek çiçekli bitkilerde üreme aşamaları gamet oluşumu, yani yumurta oluşur, polen oluşur. Tozlaşma, polenler dişçik tepesine taşınır. Döllenme, o polenin içinde oluşan spermle yumurta birleşir, döllenme. Zigot oluşur. Zigot tohumu oluşturur. Tohum meyveyi oluşturur. Meyve toprağa karışır. Tohum orada uygun sos ortamında çimlenip yeni bir bitkiyi oluşturur.